Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors kaçıncı bölüm bilmiyorum oynayacağız. Yeni güncelleme Allah'a şükür geldi. Yoktu. Ee, yanımda Mustafa var. Ama hiç kimse yok. Mustafa var. Bir de arkamızda camcı Memo var. Memo sen de Memo sen niye bakıyor?
Annene bakıyor.
Neyse ee, o zaman hiç hiç buraya ara vermiyoruz. Hemen Doors geçiyoruz. Çünkü geçmezsek Roblox çökebilir. Roblox ee, şu an arıza, bizim oynadığımız zaman arızalı maalesef. Amına koydular Roblox'u. O zaman hemen geçiyoruz. Hemen geçiyoruz. Hemen let's go baby. Hemen hiç uğraşmayacağım. Şöyle sik gibi geçiyoruz. Oğlum neresi boş amına koyayım? Buraya mı geçelim? Ha, buraya geçelim. Hemen geçiyoruz. Gir, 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 gir.
Geçiyoruz.
Ama oyun sen niye giriyorsun?
Lan yıkık şerefsiz orospu çocuğu seni. Bu nasıl bir post lan he? Nasıl bir post lan bu amına kodumun çocuğu seni. Tansiyonum düştü lan. Beynimin arkası zonkluyor.
Zım zım zım.
Orospu Metin.
Yiğit, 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 Yiğit.
Kes lan Afyon orospu çocuğu.
O gizli bölgeye gitmeyi, gizli bölgeye gitmeyi göstereceğim size.
Gerizekalı aptal, ben anlatacağım. Dur bismillahirrahmanirrahim. Dur oyunu anlatacağım.
Tamam, tüm paraları bana salın. Tüm paraları bana salın.
Salmıyoruz arkadaşlar. An bırak anlatayım oyunu lan bir dur. Dur lan.
Ya anlatır mısın giderken ya?
Anlatmıyorum, dur yerine. Tamam, kaydı bitiriyorum.
Tamam.
Çık. Çık oyundan.
Aa, çakmak buldum.
Şimdi bekle burada. Köpek gibi bekle. Şimdi hocam oyuna birkaç güncellemeler gelmiş. O güncellemeler şöyleymiş. Ee, galiba yeni odalar gelmiş. Otelde yeni odalara gidiyoruz. iki yüz, iki yüz kapı yok. Hala yüz. Ama yine de güzel şeyler gelmiş. Duyduğum kadarıyla.
Yo, iki yüz, iki yüz kapıyı ben getireyim size.
iki yüzüncü kapı yok. yüz kapı var ama bir dakika hocam.
Var. Mustafa bana sal, Mustafa bana sal.
Eee, try to pass in Ohio.
Oğlum iki yüz elli lazım.
Oğlum alanı alır artık. Bana ne ya? Allah Allah.
Aa burada var. Tamam.
Aldım ben. yüz liram oldu.
Senin ben amanı sikeyim.
Ya kes. Ama yok zaten, iyi ki yok. Senin kesinlikle var çocuk.
Benim yok.
Mustafa sen nereye gittin lan? Dur oğlum şimdi şey gelir. Sik. Sik diyorum. Sik nasıl gelsin?
Glitch.
Ha glitch falan gelir şimdi, altımıza sıçarız.
Yo ben hiç sıçmam.
Aynen kanka. Yine aynı şekilde. Ya Memo gidiyor ya. Gitmiyor abi ya. Gel lan. Yürü. Yürü.
Siz beni beklediniz mi? Hayır.
Bana ne amına koyayım?
Mustafa basmasana. Senin kafana tüküreyim ben Mustafa. Mustafa bu çocuk gidiyor. Yetişsene. Gir dolaba gir.
Geliyor.
Gir dolaba.
Bu benim.
Az siktir.
Senin ananı yalayacağım ben, dur.
Aa dur. Gir gir gir.
Geliyor mu? Dur Metin, şu maçtan sonra sana bir güzel söveceğim dur. Dur seninle işim bitmedi.
Hi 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 ha.
Tam burada görebiliyor musun lan? Minik taşak.
Hi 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 ha. Şunları alayım. Glitch gelirse ben karışmam.
E burası da değil.
Gümüş yarim ince takar gerdana gerdana oy.
Mustafa beklesene beş saniye. Bugün Metin'e para saymıyoruz, salmıyoruz arkadaşlar. O challenge yapıyoruz. Metin'e para yok. Aa bak böyle bir oda gelmiş örnek. Güzel oldu gelmesi. Güzel bir oda. Kapı, ben seviyorum. Aa burada bir şey yok.
Evet. Fake kapıyı da atlattık. Demin.
Şader.
Ya glitch yiyeceğiz şimdi.
Bu arada şey olabilir sandık.
Glitch yiyeceğiz şimdi.
Oo, iki yüz! iki yüz para! <laughs> Metin alamadı. Köpek.
Piç.
Kes. Aa geldi. Allah koşuyorum bro. Koşuyorum. Geldi.
Tipini sıktayım.
Öldüm amına koyayım Yiğit. Senin yüzünden ya.
Ben ne yaptım oğlum?
Peşinden geldim göt gibi amına
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsun.
koyayım.
Neredesin? Aa, sandık buldum.
Sen niye geldin Mustafa?
Uhu. yüz para. Neredesin?
Ya bir içimde bir his vardı, kesin kaybedeceğiz ha.
Neredesin? Glitch yiyeceğiz şimdi.
Gerizekalı. Gerizekalı sen gelmiyorsun ki hiçbir kapıdan.
Lan kapı nerede? Ha bura. Ha, tamam buldum. Nerede oğlum? Göremiyorum. Pıs dedi. Yiğit kör oldum.
Sana E tabi sen gelmezsen. Gerizekalı. Sana bakıyorum salak. Arka arka.
Neredesin? Heh.
Sana bakıyorum gerizekalı gibi. Mustafa senin yüzünden öldü de.
Benim mi? Onun kendi yüzünden.
Gelsi. Burada bir bok yok.
Geliyor.
Oğlum niye gelmiyor lan bu? Bir şey diyeceğim, biz kırkıncı kapıdayız ve hala gelmedi. Niye gelmedi lan bu? Gelmesi lazım. Bir de benim şeyi bitiyor.
Benim bitti zaten.
Oğlum niye gelmiyor lan Seek? Allah Allah.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
kırk üçe kadar geldik.
Gizli odaya geldik ve hala benim yüz yirmi param var.
Benim de iki yüz. E gel, gelmesi gerekmiyor mu Seek?
İki kapı mı? Evet.
Lan camdan dolayı altıma sıçtım. Oğlum Seek gelmedi.
<laughs> Bana da sal bak. Piçlik yapma.
Aa bu senin olsun. Aa bak şuradaki senin.
Tamam.
Aa orada dolap vardı lan, nerede o? Şurada dolap yok muydu?
Evet.
Şimdi şurada iki saniye durduracağım. Galiba birkaç kişi anlamamış. Ee, bana söylediler. Galiba bu ellinci kapı nasıl yapılır onu anlamamışlar. Bugün de orayı göreceksiniz. Ben hiçbir şekilde yani durdurmayacağım. Siz burada e, hiç mizah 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 olmadan burada dinleyeceksiniz. O zaman iyi seyirler. Ben kaçar. Hadi o zaman bir zahmet de dinleyin, yapın aman. Giriyorum. Bismillah.
Lan! Ne yapıyorsun lan öyle?
Seek beyler, Seek olmadan oyun bitiriyoruz. Obral Obral. Oğlum jet gibi olmuş lan bu ibine.
Lan! C T R L'e basmadım.
Al kitapları abi, hızlı olalım, çok hızlı. Bak jet gibi ol. Kaldır götü.
Kitap yok. Kitap yok. Kitap otuz bir çekiyor.
Oo, burada Onur Alp.
A- aşağı geliyor değil mi?
Ama
Aşağı geliyor değil mi?
sanırım bana geliyor.
Altıma sıçma göz. Aa! Aa! Arkamda pezevenk.
Ne bağırıyorsun amına? Ne bağırıyorsun?
Altıma sıçacaktım lan. Arkamdaydı.
Annen üst kata geliyor. Ben öldüm.
Ya ölürsen ağzına sıçarım senin Metin. Ölme.
yüz otuz beş param var.
Metin ölürsen ağzına sıçarım senin. Hepsi yanda, yandı mı abi? Oo. Geldi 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 geldi.
Aşağıda mı? Aşağıda mı?
Geliyor bana doğru geliyor.
Tamam.
Aa geldi vallahi geldi.
Oğlum beni korkutuyor. Bir tane buldum.
Hadi koş koş koş.
Buldun mu? Buldun mu hepsini?
Abi ben o adamdan kaçıyorum, sen ne diyorsun?
Ben iki tane kitap bulmak.
iki, dört, altı, iki tane kitap mı buldun? Abi bizim aşağı inmemiz lazım.
Hı hı.
Ben gardıroba giriyorum. Bitti benim.
Tamam. Ben buradayım. Annene geliyor, koşuyor piç.
Gitti mi?
Yok. Son bir kitap kalmış. Bir ki onu da sallarız bulamazsak şifreyi.
Bizim aşağı inmemiz lazım kanka, o var. Aa buldum son kitabı.
Tamam. Kağıt var mı?
Aşağı in.
Kağıt var mı sende?
Yok ki oğlum, aşağı ineceğim işte.
Tamam sen al kağıdı. Ben şifreyi çözer direkt açarım kapıyı, sen de gelirsin.
Ama ben gelmem lazım. Dolapta kal. Bir yere bak. Aa tamam tamam. Gördüm onu. Gördüm.
Ben dolapta değilim şu anda, koltuk arkasındayım.
İbnenin oğlu bana doğru gelecek yakında. Ya ben böyle bir piç görmedim. Yeminler olsun ben böyle bir piç görmedim. Onur Alp harbiden çok değiştirmişler Onur Alp'i. Onur Alp daha sinirli olmuş. Yukarı çıktı an söyle. Hemen yukarı çıkıp o şey, kağıdı alıyorum.
Hiçbir şey göremiyorum ki.
Çıktı çıktı.
Tamam yukarıda. Yanımda şu anda.
Hiç altın altın almadan çıkıyorum abi. Geldi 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 geldi.
Tamam gel şimdi aşağıda.
Geldi bana. Bekle, geldi bana, geldi. Kağıdı aldım, adam geliyor. Gelme. bir iki. bir iki. bir iki. bir iki. Hadi. Hadi bro, yaparız kalp.
Hadi yürü git. Yürü git. Hadi yürü git. Git yukarıya sen.
Yiğit.
Hadi yukarı git hadi.
Yaptın mı? Yiğit.
Dur yukarı gidiyor.
Yiğit Yiğit Yiğit. Şifreyi çöz, chat'e yaz, ben de direkt yapayım.
Dur bekle, yukarı çıktığı an söyleyeceğim.
Yukarıda.
Tamam söylüyorum, bekle yazıyorum. Direkt yazıyorum. Sen sen o gardıropta az daha kalmaya çalış.
Gardıropta değilim. Şu anda götüme geldi piç.
Dikkatli ol.
Koltuk arkası.
Yazıyorum.
Tamam.
İnşallah doğru yazmışımdır kanka. Ah böyle.
Tamam gidiyorum.
Bana bana mı geliyor?
Aşağıda mı? Aşağıda mı? Tamam aşağıda.
Aşağıda aşağıda. Geldim yukarı.
Dört. Aa misledim. Sekiz. Dokuz. İki. Yes.
Gir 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 çabuk çabuk.
Gir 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 gir.
Oh! Oh! O buraktan kaçtık. Su! Ve ikinci güncelleme de
Aga, bur dur Yiğit, anahtarı al ne olur.
alabiliyor mu lan? Alabiliyorum.
Şu anahtarı al.
Aldım.
Tamam gel gizli odaya gidelim.
Dur dur.
Mustafa da öldü zaten.
Dur dur dur. Dur şuna biraz bağış atacağım. Bağış atalım.
Ben de atacağım. Ben de atacağım. Al kardeşim. Aç kalma.
Al oğlum. Sen aç kalma. Tosinim sen aç kalma. Seni anan büyütüyor mu? Anan büyütüyor mu? He, anan büyütüyor. He, dur. Bob wants to make friends with Tommy to get it's a, it's a bookman. Bir dakika.
Hello amigos.
Şu ibneyle konuşmak istiyorum.
Hello amigos.
Oğlum bu bir yere jumpscare atıyor diye biliyorum. Ama çok yakışıklı ya.
Ya
Bir daha yapacağım. Dur. Nothing happens diyor. Bir daha yapacağım. Lan. Hadi oyun. Hadi Lionel Messi. Bu Lionel, Lionel Messi ha bu. Lionel Messi ifşa alıyoruz. Hadi aşağı gidiyoruz.
Yiğit. Şimdi e, altmışıncı odada, altmış birinci odada bir tane şalter var. Onu açınca direkt kapıyı açmış oluyoruz.
Tamam kanka şurada kapı. Dikkatli olalım. Bir a bu ne lan? Dur dur dur. Burada bir bok yok.
altmışıncı odada söyleyeceğim ben sana.
Oğlum altmışta değiliz zaten. Şu an altmış altı, elli altıdayız, elli altı.
Evet bak geliyoruz.
Oo geldik.
Geliyoruz. Geliyoruz o odaya.
Oyun güzel olmuş bence. Hiç yalan konuşmayalım. Gerçekten çok güzel yapmışlar oyunu. Dizayn etmişler.
Tamam altmışıncı odaya geldik.
Aa! Altına sıçıyorum.
<laughs> Korktun mu lan cidden?
Aa!
Yiğit korktun mu cidden?
Ha siktir.
Ha.
Ama altmışıncı oda değil.
Biz altmışa mı gidiyoruz? elli altı, elli yedi, elli sekiz neredeydik biz?
elli dokuz.
Yine Doors'tan bir soru geliyor. Memo bana cevap verecek. Aşağıdaki kapılardan hangisi doğru olacak? Yanlışı seçersen can kaybedeceksin. A. altmışıncı kapı, B. elli dokuz. Bakalım Memo hangisini seçecek? Görelim ve bakalım. Ben de şey var. Ee,
Anahtarı buldum. altmış. O da altmış bu arada. Anahtarda yazıyor altmış.
yapmış mı? Tamam kanka dursana hemen beş dakika. Şurada biraz para kasalım. Belki vardır bir şeyler.
Gel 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 oğlum, paraya gerek yok ya. altmışıncı odaya girelim.
Bir girelim hadi. Gir. Hadi. Bak. Bismillah. Okey.
Evet geldik. Yiğit senden bir ricam var.
Gel kanka. Ha.
At bak burası. altmış birinci odaya git. Şalter var orada. Aşağı in, şalteri aç. Buradaki kapı açılacak, tamam. Ben seni burada bekliyorum.
Al siktir altıma. Lan!
Ananı geliyor. Ben burada saklanacağım, inşallah ölmem.
Girdim. Messi geldi.
Ben ölmedim bu arada, tam burada saklandım.
O o bir o öyle mi geliyor? O et mi geliyor bu kapıda?
Yok yok.
Bir dakika, burası neresi lan? Hiçbir şey göremiyorum ki.
Gir bak, şalter var aşağıda. Ş- alt, aşağıda sa- şalter var, orayı aç.
Bir dakika, kapıyı göremiyorum kanka. Neyini diyorsun sen? Ben kapıyı göremiyorum.
Çakmak var bende. Bende çakmak var. Beraber gidelim mi?
Altıma sıçtım.
Beraber gidelim mi? Çakmak var bende.
Dur dur. Bende şey mum var. Mum.
Tamam, mumla. Mumla git. Mumla git.
Tamam açtım kapıyı.
Tamam gel. Gel şimdi labirenti çözeceğiz. Gel.
Tamam geliyor.
Sende o kemik anahtarı vardı mı?
Ee, dur bekle geleyim be.
Tamam.
Önümü de göremiyorum ama olsun.
Gel gel gel. Gel kardeşim gel. Gel kardeşim gel.
Oğlum bir dakika, ben altmış ikiye mi geldim lan? Yok. Yok yanlışa gelmişim ben. Dur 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 dur.
Gel oğlum, burası burası.
Aa yanlışa gidiyormuşum. Dur dur dur.
Ben buradayım.
Neredesin?
Buradayım. Burada bak, görüyor musun dostum?
Oğlum körüm, ne yapayım? Allah Allah. Aç sen. Benimki bitti.
Gel. Tamam.
Benimkiler bitti kanka. Be sen gönder gelsin.
Şimdi parkur yapıyorum. Ne parkuru ama?
Skills'im, sende parkur skills var mı?
Sağ mı sol mu? Tamam, sol.
Parkur skills.
Var. Evet geldik.
Burası mı? O siktir. Arkadaşlar ilk kez burayı yapıyoruz. Burası gizli bir kapı. Bu kapı iki yüzüncü kapıya gitmemize galiba yardımcı olacak.
Oğlum bu arada A altmış, A elli falan var oğlum.
Ve yaptık bro. Girişi yapıyoruz. iki yüzüncü kapı.
Bu arada burada burada çok şey var.
A A
Conti Run.
Bir dakika, ne yapacağız biz?
Tamam, başka şimdi iki yüzüncü kapılı bir yere gidiyoruz.
iki yüz. Şu an çok şaşırtıcı bir olayla karşınızdayım. Artık iki yüz kapı yok. Biz şu an farklı bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. İnşallah Metin bize detayları verecek. Odalara geldik. I think I'm lost. Enter the rooms. Burada bir flashlight'a benzeyen o Az siktir. Evet, ee...
A ve A yüz yirmi diye bir canavar var.
Evet. A yüz bir harca harca bitmez. Ben bunu alamıyorum. O yüzden sıçtık.
Bak e, burada çok şey yapma, tamam mı? Burada hiç konuşmayalım. Direkt burada çok ses kasmamız lazım. Canavar ses yapmadan geliyor böyle. Çok hafif bir ses veriyor. O sesi duyman lazım.
O ne?
Işık.
E, o ışığı niye öyle sokup çıkarıyor? Ben alamıyorum.
On paran yok mu?
Vallahi yok. Vallahi yok abi. Ne yapacağım ben?
Ha, bilmem. Aa, kapıyı açtık.
Sik.
Gel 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 gel. Bak.
Burası bir oyun.
Bağırma, bağırma. Ses kasmamız lazım. Bir ses duyarsan direkt söyle.
Sadece oyun sesi geliyor şu an. Bir ara bir ses duydum.
Tamam, bir ses duyarsan direkt.
Bir ara bir ses duydum ama gitti o hemen.
Dur dur dur, gelebilir şu anda.
Tamam sessiz ol. Ses duyalım. Gir dolaba, gir dolaba geliyor. Bir ses duydum demin.
Geldi. Kapı sesi geldi.
Bekle. Birazcık bekle. O gelecek. Ses duydum.
Evet ben de duydum. Muhtemelen kapı sesi de geldi. Muhtemelen yakınlaştı bize. iki yüz kapı var değil mi?
Hı hı.
E, iki yüz kapıda o ilerliyordur oğlum. Belki yan odalardaydı. A geliyor tamam. Harbiden geliyor. Harbiden geliyor.
Yo. Dur çıkma.
Kapıyı aa, bak yalan çıktım ben. Gelmeden emin miyiz?
Çok emin olamadım.
Belki yan tarafta var mı oğlum?
Devam edelim mi?
İki kapıda gidelim. Bir kapıda gidelim bakalım. Ben de çok şu an güvenmiyorum. Sen duyuyor musun sesi?
Tamam, buraya kadar çok eğlendik. Şimdi oynatmak çünkü buradan sonra geliyor. Geliyor. Geliyor.
Evet duydum ben de. Çok kısık bir ses veriyor. O Vallahi mı oğlan?
O A, A altmış o.
altmışta mı geliyor?
Hayır bu A altmış canavarın adı.
He. O zaman altmışlarda geliyor. Çünkü altmıştaydık.
Bir ses daha geliyor sanırım.
Geliyor.
Evet geliyor. <clears throat> Al.
Bekle, çıkma. Çıkma çıkma çıkma.
Bir daha geliyor değil mi? Bir daha geliyor.
Bundan sonra bir tane daha gelebilir. Çünkü A A altmıştan sonra A doksan geliyor.
Ambush gibi.
Bak dedim sana.
O.
Dedim sana. Bu A doksan. A altmıştan sonra A doksan gelebiliyor.
Normal yani.
Hı hı.
Neyse en azından ölmedik. Yüze kadar gelmeye başardık.
Dur sessiz ol. A
Lan! Has! Son anda girdim.
Ben de.
Aa! Geri dönemiyoruz.
Hiç ses vermedi.
Evet. Bak mı bu?
Yo.
E o zaman bu kapılarda geliyor bu ibne. Ben o dolaptan çıkmak bile istemiyorum.
A! Ben de. Yo, ben istiyorum.
Aa. Aa. Ben çıktım.
Tamam.
Vallahi bir daha girerim. Yemin ederim bir daha girerim. Gidelim mi?
Devam. Bu arada ölürsek bir daha devam edemiyoruz ha.
İnşallah kanka.
Onu da diyeyim.
En baştan mı?
Hı, yo. Tekrardan oyun Doors'a gireceksin. Doors'tan para kasıp.
İşte evet ben de diyorum. Ben de onu diyorum. En baştan.
Evet. Evet.
Ha geldi ibnenin oğlu. Geldi ibne.
Dolap yok. Gel! Son saniye girdim.
O diğeri gelecek mi hayvan?
Gelebilir. Bekle.
He, ben de bekliyorum. Altıma sıçmaya hazırlanıyorum. Hadi gel. Bak gecenin köründe de altıma sıçmak istemiyorum kanka hadi. Çıkayım mı artık?
Devam.
Lan beni bekle alo.
Tekrar geliyor sanırım.
Lan!
Ananı ya.
Yok abi yüzüncü kapıdan sonra bu bizi kandırmaya başlıyor. Oh hello. I'm surprised you found this place. Yani şaşkınım. Buraya geldiğinde şaşkınım diyor. It's pretty tedious just to get here last time I checked. Biraz değişik diyor buraya gelmeni falan filan diyor. Anyways. What do you die to? Neye öldün diyor galiba burada. Oh. That one. Evet. Oh. Sanırım şu.
I hope that one isn't too confusing. Sanırım inşallah o sana göre çok şaşırtıcı değildir.
A doksan.
All I will let you know that it starts attacking after room A um, nineteen. So you can call it A nineteen. ninety, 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 ninety. Not ninety. Anyways, I will I hope you don't mind trying again. It will be helpful.
Yiğit bir